Arkadaşlar selam. Balayı tatilimizdeki memnuniyet oranımızı çok merak etmişsiniz. Ben de size tatilimizi anlatarak göstermek istiyorum. Öncelikle biz iki kişi balayı için kiralamıştık ama villamız oldukça büyüktü. İki kişilik bir aile çok rahat bir şekilde konaklayabilir. Her odada ebeveyn banyosunun bulunması da ayrıca bir güzellikti. Temizlik ve hijyen bakımından da villamız oldukça güzeldi. Villada ekstra zaman geçirmek istediğin zamanlarda da iki tane masa oyunu olduğu için çok güzel ailenize keyifli vakit geçirebilirsiniz. Biz başından ayrılmadık diyebilirim birkaç saat. Bu arada balayı suite olarak kiraladığınızda da odanıza ekstra süslemeler yapılıyor. Biz son gün çektiğimiz için videoyu maalesef size gösteremiyorum. Ayrıca villanın 4 kişilik, 5 kişilik ve 6 kişilik geniş aileler için de özel villaları mevcuttur. Eğer çocuklarınızla konaklama yapacaksanız kesinlikle çok eğlenceli vakitler geçirerek siz de o sırada güzel bir tatilin keyfini çıkarabilirsiniz. Özetle biz eşimle balayı tatilimizden çok memnun kalınca sizlerin de bundan yararlanmasını istedik.